Ağaç boşladı zaten, çıktı. Şimdi ağacımı narince tutuyorum. Yine şurada bir ölü dalım, ölü gövdem var. Oradan ağacımı aldım. Bu yanımda gördüğünüz ağaç bir Japon karaçamı, Pinus thunbergii. Bizim bonsai çalışırken çokça kullandığımız bir tür. Çam ailesinde de en önde gelen, bonsai dünyasında en önde gelen türlerden bir tanesi. Bu ağaç benim koleksiyonumdaki en eski ve ilk ağaçlardan biri diyebilirim çam olarak. Kötü bir durumdayken Türkiye'de satın almıştım.
Ve drenaj süzgecimi buradan sokup iyice bastırıp aşağıdan bacaklarını büktüğümde drenaj süzgecini takmış oluyorum.
Tabii şu anda tabana dümdüz oturmasını istiyorum ve oturdu. Bu dümdüz oturmazsa eğer ağacımız bağlandıktan sonra hareket eder. Ağaçlarımızın hareket etmesini istemiyoruz. Ondan sonra bu toprağı da kullanıma hazır hale getiriyoruz. Çok fazla elemeye gerek yok. Bunu yaptıkça akadamalar parçalanıp şey devam edecektir. Burada elediğim kısım zaten şöyle toz şeklinde. Bu bizim işimize yaramayan kısım. Ağacı sadece saksıdan çıkarmam belki 1,5 saat sürmüştü. Ağaç boşladı zaten, çıktı. Şimdi ağacımı narince tutuyorum. Yine şurada bir ölü dalım, ölü gövdem var. Oradan ağacımı aldım. Ve gördüğünüz gibi büyük bir ağacı bile tek başıma yapabiliyorum. Onun için bu özellikle saksı değişimi konusunda ne kadar pratik yaparsanız tecrübeniz o kadar artacak, el alışkanlığınız o kadar artacak. Eğer chopstick burayı açmaya gücü yetecekse chopstick burada ideal, ama gücü yetmezse bazen burası kat kat toprak olabiliyor. O zaman şu şekilde vura vura bunu tabaka halinde çıkarmak gerekiyor. Şu anda gerek yok. Elimdeki chopstick buna yetecek. Şu beyazlıkların hepsi mikoriza. İçin çok fazla da ağacı strese sokmak istemediğim için. Çünkü şu anda aslında saksı değişimi yapmak gerekmiyormuş. Yani bir yıl daha bu ağaç bu saksıda kalabilirmiş. Ağaçlarımızda da böyle otlanma istemiyoruz. Çünkü hem çok fazla kök uzatıp saksı içerisinde gereksiz yer kaplıyorlar. Hem de toprağın pH'ini etkiliyorlar. Yani bu tarz otlar genelde pH'i yükseltir. Çok pH'in yükselmesini istemiyoruz. Şu anda saksının ağacın etrafını da temizledikten sonra bu sefer yukarıdan yararlı kök mantarımı aldım ve bunu şu şekilde serpiştiriyorum.
Ama burada
Aynı böyle etin üstüne kekik serpiştirir gibi, zaten kekik gibi de görünüyor. Şimdi yanınıza geleceğim ve beraber bakacağız buradan. Ağaç nasıl görünüyor? Şimdi ağaca baktığınızda şu gövdenin biraz daha ortada olması, yani bu tarafta olmasını istiyorum. Ağacımın duruşuna göre, şu gidişe göre üçgen tam böyle kendini göstermiyor. O zaman demek ki ben şu vermiş olmayalım diye. Ve tamamen doldurmuyorum. Sadece ağacın hareketini engelleyecek şekilde. Ve bunu yaptıktan sonra Chopstick'imle kökün altına doğru, üstünden değil, sadece altına doğru toprağı kırmadan, ezmeden sıkıştırıyorum. Çekiyorum, çeviriyorum. Çekiyorum, çeviriyorum. Eğer çekmeden çevirirsem telim olduğu yerde döner ve telim kopar. Ondan sonra bunu buraya bastım ve şu an burası sağlam. Ağacımı çevireyim. Şimdi diğer taraftayım. Toprağında gereksiz tozlanmaya, gereksiz küçülmeye sebep olup içeride fazla su tutumuna neden oluruz. Bu da hem havalanmayı azaltır hem de suyun drene olmasını zorlaştırır. Zaten alt tarafları yapmıştım. Sadece bu yeni koyduğum toprakta aynı sıkışmayı sağlamak için bu çubuklamayı yapıyorum. Yapmadım. Dolayısıyla ağaç aslında saksı değişimi stresini çok fazla yaşamayacak. Onun için ben bu ağacımda ne yapacağım? Bu yıl mekiri, yani mum alımı işlemi yapacağım. Ağacımda şu anda bu biyogoldları verebilirim. Ama biyogoldları tutup da buralara koymuyorum. Neden? Orada zaten kök yok. Eğer ki ben bu ağacımda çok fazla stres oluşturacak işlemler yapsaydım bu ağacı o zaman seraya almayı düşünebilirdim. Ondan sonra yere koymayı düşünebilirdim. Diğer ağaçların yanına alıp hem rüzgardan hem sert güneşten korumayı düşünebilirdim. Ama şu anda bu ağaçta dediğim gibi çok az stres oluşturacak bir işlem yaptım ve bu